Mi arıyorsunuz? O zaman doğru adrestesiniz. Altınay Savunma, geleceği şekillendiriyor. Başarılı bir halka arzdan, bir yılda proje sayısını ikiye katlamaya kadar, Altınay Savunma dev adımlar atıyor. Hedefleri ne mi? Sadece on yıl içinde beş yüz milyon dolarlık bir ciroyla dünyanın en büyük yüz savunma şirketi arasına girmek. iki bin yirmi beş yılı tam bir dönüşüm yılı olacak. Cirolarının yüzde yetmişi üretimden gelecek ve bununla da kalmıyorlar. Kocaeli ve Ankara'daki yeni tesisleri, üretim kapasitelerini çok daha ileri taşıyacak. Ama olay sadece yurt içinde büyümekle kalmıyor. Altınay dünyaya açılıyor. Chicago'da yeni ofisleri var ve Orta Doğu, Uzak Doğu ile Avrupa'ya da açılmayı planlıyorlar. En modern insansız sistemlerden yeni nesil mikro hava araçlarına kadar Altınay teknolojinin sınırlarını zorluyor. Geleceğe hazır mısınız? Altınay Savunma bu yolda öncülük ediyor.